Uçak yapma oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şöyle hızlıca bir şeyler alalım. Mesela bundan al. Pervane al. Hızlıca sandalye alalım, belki <laughs> düş arkadaşlar gelir. Şöyle. Şundan da alalım. Vallahi her şeyi sömürdük ya. Dur. Hop. Daha iyi yakıttan da koyalım. Şuraya bir tane. Şuraya geçelim. Böyle. Bir tane şekilli şekilli çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Aha, kanatlar yenilenmiş. Allah! O yakıtı. Hoş geldiniz. Uhuhu. Dur. Sandalye alalım. Daha iyi yakıt. Aa, her şeyi sömürdük depodaki ya. Aha, iki yakıt. Aha. Daha iyi fandan da aldık. Balon dağıtıcısı. Bu ne bilmiyorum ama alalım. Bu ne oğlum? Füze gelmiş. O füze bitmeden almam lazım. Başlat. O füzeyi alacağım. Koş. Koş Doğukan. Koş minik kral. Ah. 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 Öldük. Bir daha başlat. Şuradan şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle düz. Hop hop. Buradan gidince şöyle rahatça. Hop. Oh, oh, oh. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Kanka o roket ne işe yarıyor? Anlayamadım. Birazcık dizelim, neyse neyse bir şey yok. Hop 1, hop 2, hop 3, hop 4. Hop tınk.
Hop. En iyi yakıttan da 2 tane almışız. Koyalım. Bundan hiç koymadık bu arada. Bu çok fazlalaştı. Şuraya azıcık sandalye koyalım. İki sandalyemiz kaldı. Bir tane buraya. Dur, onu hangi yere koyduk? Şurada. Dur bir dakika ya, şöyle yapak. Şöyle bakalım. Ay, bu niye olmuyor, görünmüyor? Tamam, bura. Ha tamam, okey. Bura. Ha. Ah, oldu. Better Wing'imiz var 3 tane, onu da koyalım. Şöyle. Dur, buraya değil. Ha, Better Wing'imizi buraya koyabiliriz. 1. Hop, 2. Kanat var 6 tane. Şöyle ya. Aa, nasıl lan? Ana. Aa. Şuraya blok koyalım. Boş kalmış. Evet arkadaşlar. Bloğumuzu yerleştirerek. Hop bir. Dur. Hatta buralara da koyalım. Full, full dolduralım ya şuralar. Hop. Koy. Aa, bir tane kanatımız kalmıştı. Onu nereye koyalım? Alta koyalım arkadaşlar. Aa, bir tane kanat lazım. Dur, füze hala duruyor mu? Duruyor. Dur, bende balon dağıtıcısı var 2 tane. Ne yapacağız bunları nereye koyunca işe yarıyor? Dur, bu ne işe yarıyor bir öğrenelim. Yakıtınız tükendiğinde daha fazla uçabilmenize izin veren sistem. O çok iyi. Ha, bunlar çalışıyor. Okey. Ok.
Şu fanları da koyalım. İki tane daha iyi fanımız var. Aa, 4 tane de pervanemiz var. 1 2 1 2. Başlatsak mı? Başlatamadı ya. Of, çok hızlıyız. Oh, dur dur. Bak şu an full hıza geçtim. Ah, aşırı hızlı, aşırı hızlı. Bak sürtündü ya. Bir daha başlayalım. Ama çok yavaş gidiyor. Şöyle. Ben çok iyi bu. Şöyle ya. Bas bir tane şöyle. Dur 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 dur. Dur ya. Dur dedim sana. Kanlı aya kaç? 18 dakikaya kanlı ay oluyormuş. Tamam. Başlat. Of, aşırı hızlı. Tüm hızlı, tüm hızlı. Aa, yüklenmedi. Çok zor, çok zor, çok zor. Hiçbir şey yüklemiyor. Hop. Ya. Evet arkadaşlar. Kaç şeyimiz oldu? 1800. Tamam, 1800 dolarımız var. Nice. Oh, yavaş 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 yavaş. Hop. Yavaş. Ya oğlum. Aşırı hızlı gidiyor ya. Şu an yavaş da yani ayarladık. Ama kontrol zor şimdi. Bak buradan böyle bak yüklenmedi mesela şu çubuk. Bak heh, öldük. Çok zor ya yol falan. Kaç? 311. Şey 3111. Bak aşırı hızlı. Aşırı hızlı. Dur hop. Ya. Şöyle hızlıca.
Hop. Hayır ya, çok yakındı. Kaç? 3300 paramız oldu. Onun için ne gerekiyordu? Aa, füze gitmiş. Lan. Kim yedi lan füzemi? O kadar füze için çalışıyordum oğlum ya. Yakıt kutusu alalım. Şöyle her şeyi bitirelim ya. İşimize yarıyor her şey. Tamam, bunu bitirmişiz. Bunu da bitir. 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 Tamamdır. Her şeyi bitirdik şimdi. Başlayabiliriz. Şunu böyle bir yerleştirelim. Böyle. Bir tane yakıt kutumuz kalmış. Şöyle. Hop. Kanat. İki tane kanatımız var. Ha, dur. Alta. Ha, oldu. Better Wing'imiz var iki tane de. Şu Better Wing'leri ne yapalım? Better Wing'i de şu benzin yerine takalım. Hatta dur lan, şu en uca takayım. Hop. Heh. Çok iyi oldu. Hop. Başlayabiliriz. Bu hız çok iyi. Ben burada sürerim. Çok iyi. Hop. Mesela bak, altı vurduk. Çok zor yavaş gidince. Aha, buraya geçtik. Devamında da ama azıcık zorluk var ya. Şurayı bir geçelim. Bak, önüme taş çıktı ya.
Dur, Bob'un blokları yenilenmiş mi? Bob blokları yenilendi mi? Hey Bob, versene borç. En iyi ödül neymiş? Bu muymuş? 10 binmiş la, ucuzmuş. Hediye et bana. Hediye, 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 hediye. Bunları hepsini hediye et bir tane. Dur şu uca çıkayım. Oğlum şu yanda ne kadar iyi biri var lan. Uçursana kanka. Kanka uçur. Uçur bak. Yoksa ben kendim giderim. Senin uçuracağın yok ya. Ya bunun sonunu bir göremedim ya. Hep aynı yerler. Ah, ah. Ekran yan döndü. Hasarsızca geçtik. Çok iyi. Ah, şurada biraz çekeceğim. Neyse neyse neyse. Çok iyi. Bak hıp hızlıyız. Yavaşla yavaşla yavaşla. Yavaşla. Aa bak gitmedi ya sola. Aa. Şimdi sen niye sola gitmedin? Dev gibi bir şeysin zaten. Şu büyüklüğe bak ya. Dev gibi olmuş. Şöyle. Şuraya havalı bir şeyler ekle işte ya. Havalı görünsün yeter. Bakalım. Heh, tamam. Bence pervaneyi nereye taksam? Takılacak yer yok ki, şu arkaya mı taksam? Buraya da olmaz ki. Şöyle bir tane daha yer yapalım.
Şurayı. Ben bir şey ekledim oraya. Ama ne ekledim? Bakalım ya orayla buraya farkına aynı. Neyse belli olmuyorsa bir şey yok. 17 bloğumuz daha var. Koy. Koş. Buraya yeni bölme yapıp pervane ekleyeceğim şöyle. Hatta ekleyemiyorum ya isteyeyim. Yok. İstediğim gibi olmadı, orayı sileceğim. Ekle. Heh. Sil. Hop. Sil şurayı hep. Tamam. Heh. Şansa tam 3 tane sandalye var. Evet, buraya da sandalyemizi ekledik. Ondan sonra hop, şuradan şuraya 2 tane benzin koyalım. Başla. Çok hızlıyız. Her zamanki gibi. Aşırı hızlıyım şu an. Koş. Hızlılıktan uçuyorum. Ben zaten uçuyorum, uçak oldum. Aa, öldük. Koş. Uzaya çıkacak hızdan olmadı ya. Çok hızlıyız. Allah'a bak. Burası zormuş. Heh. İyi geçtik valla.
Şans. Buranın sonu yok mu ya? Bak hala gidiyor oğlum. Sonu yok ya. Of. Ah ya, çarptığımız çok kötü oldu. Bak ya. Ama aşırı ileri gittik ya. Ne? Sadece bu kadarcık para mı kazandık? Nasıl ya? Çok az. 4 tane sandalyemiz var. Yakıt. Bir tek 2 tane yakıt aldım. Onları da şöyle şöyle. Heh, mükemmel oldu. Şöyle blokların hepsini alalım. Uçalım. Bismillah. Oo, çok hızlıyız. Yüklenmiyor, yüklenmiyor. Hiçbir şey yüklenmiyor, hiçbir şey göremiyorum. Aa, çok zor ya. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şuradan şuraya geçelim. Öldük. <laughs> Yine mi? 5000 şeyimiz oldu en azından. Şu solumdaki adam ne yapmış? Bakalım bir. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Hop. Ha, hayır ya. Evet arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.